Merhaba Trabzonspor taraftarları. Bugün size kulübün bu sezonki performansı ve gelecek planları hakkında güncel haberleri sunuyoruz. Bildiğiniz gibi son Süper Lig şampiyonu sahada zorluklar yaşıyor ancak yönetim Beşiktaş yönetiminde yeni sezona güçlü bir kadro oluşturmak için var gücüyle çalışıyor. Trabzonspor'dan diğer haberleri buradan kaçırabilirsiniz. Hırvat teknik direktörün öncelikli talebi bir sağ bek ve bir sol bekti. Ayrıca orta saha için 2, kanat için 1 ve forvet için bir oyuncu düşünülüyor. Yönetim, yeni transferler arayan Larsen ve Denswil'i kulüpten göndermek istiyor. Transfer demişken hem Trabzonspor'da hem de Yunan milli takımında sergilediği performansla Avrupa kulüplerinin dikkatini çeken Bakasetas'a resmi teklif geldi. İtalyan kulübü Bologna, oyuncu için 7 milyon eurodan fazla teklifte bulundu ancak Trabzonspor 10 milyon euro istiyor. Yıldız oyuncunun geleceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Ayrıca Marek Hamsik'in sezon sonu sözleşmesi bitiyor ve kiralık olarak Gbamin geri dönecek. Bordo Mavililer, biri genç ve potansiyel isim olmak üzere iki orta saha takviyesi düşünüyor. Listedeki adaylardan biri de Mohamed Ali Ben Romdane. 23 yaşında olmasına rağmen 25 kez Tunus milli formasını giyen Romdane, 6. ve 8. bölgelerde forma giyiyor. İki yönlü oyunuyla dikkat çeken 1.85 boyundaki orta saha oyuncusu, bu sezon Esperance ile çıktığı 29 maçta 13 gol kaydetti. Kulüple sözleşmesi bir ay içinde sona eren Romdane'nin piyasa değeri 3 milyon euro civarında. Bu sezon yaşanan zorluklara rağmen Trabzonspor, gelecek sezon için güçlü ve rekabetçi bir kadro oluşturmak için var gücüyle çalışıyor. Transferler devam ediyor ve yeni takviyeler düşünülüyor. Bakasetas'ın geleceği hala belirsiz, ancak kulüpte mi kalacağı yoksa başka bir takıma mı gideceğini yakında öğreneceğiz. Trabzonspor hala Süper Lig'in zirvesine çıkmak için mücadele ediyor ve tüm haberleri ve güncellemeleri size sadık taraftarlar için getirmek için buradayız. Çok önemli, lütfen Trabzonspor'dan hiçbir haberi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız.